Gerçekten öyle. Söylediği şeyler çok doğru. Kim ne derse desin yani. Hikayeden konuşmuyor. Hoş geldin. Nereye bağlı acaba?
Süleymancı
Yok değil Süleymancı. Süleymancılar böyle giyinmezler. Fatih de bence o ya Kadiri. Bence Kadiri. Ama Nakşi de olabilir. Nakşi de olabilir. Tam emin değilim. Ama bana Kadiriymiş gibi geliyor.
Biraz da kafa karışık.
Yok ama zaten şimdi bak o bence şu an mertebe atlama pozisyonunda. Onun için öyle oluyor. Şimdi deli olmadan veli olamazsın. Deli ile velinin arasında bak dikkat et, sadece bir harf var. Anladın mı? O veli olma yolunda ilerliyor. Gerçekten öyle. Anlattığını ister dinlersin, ister dinlemezsin. O ne yapıyor? Emri bil maruf, nehy münker. İster takla, ister taklama. Sana demiyor ki gel bana para ver. Dedi git diyor kardeşim namaz kıl. Bence güzel bir şey söylüyor. Ha, adam ol diyor. Yalan söyleme. Sahtekar olma. Yalanlık yapma.